Minnoşum, oğluşum, oğluşum. Hadi ama üzme anneni, çık ortaya.
Birileri var.
Anam.
Oğluşum, oğluşum.
Bana bak. Gelmiyorlarken yürü koş. Hadi.
Neredeymiş benim kuzum? Hadi çık artık ortaya. Anneciğim, oğluşum.
Yeter artık bağırıp durma Figen. Kayboldu işte. Yok.
Ne yok ya? Vallahi oğluşumu bulmadan şuradan şuraya hareket etmem yani.
Sana kaç kere söyledim değil mi? Çözme şu iti diye.
İt demesene oğluşuma.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bizim arabamız bozuldu da.
Geçmiş olsun.
E bir bakayım belki tamir edebilirim.
Yok vallahi tamir edilecek gibi değil.
Aytekin'in elinden her iş gelir. Tamir eder o.
Ay, Aytekin Bey, çok teşekkürler ama...
Ha, Tekin. Aysız Tekin.
Tekin Bey çok teşekkürler ama... E, nasıl söylesem... Biz aslında kaza yaptık.
He.
Benimki içkiliydi.
Hmm.
Kim?
Yani şimdi jandarmayı çağırırsak... <laughs> Yani siz en iyisi bizi benzinciye bıraksanız.
<laughs> Şimdi anlaşıldı vaziyet. <laughs> Merak etme. Ben de uzun yolda üç beş bira atarım. Olur böyle şeyler. Gel bakayım.
Tövbe abi ben ağzıma sürmem.
Tabii ben de sürmem. Hiç içki içmiştim. Hele direksiyonda. Hiç içki içilir mi ya? Geç geç. Ya içerisi şenliklidir. Geç bak geç seveceksiniz. Geç.
He buradan mı?
Geç geç buradan. Siz de buyurun.
Minnoşum. Oğluşum.
Kayboldu o it işte. Bırak artık hadi.
Oğluşum.
Hadi.
Hadi çık ortaya oğluşum.
Hmm. Gel oğluşunu bulacağız gel.
Yavrum.
Yürü hadi.
Oğluşum. Hadi gel annenin yanına.
Yürü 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 yürü.
Gel hadi oğluşum.
Geç.
Oğluşum.
Aman.
Minnoşum. Çık ortaya. Kokumu takip et oğluşum. Oğluşum. Kuzucuğum. Annesinin bir tanesi.
Tekin, benim içime hiç sinmiyor.
Hı.
Arkadaşları benzinciye bırakıp dönelim biz.
Ben o aptal it için asla geri dönmem.
Ya sen ne gaddar bir adamsın. Ya oğlumuzun başına bir şey gelirse o koca ormanda ne yapacağız?
Of.
Yenge, oğlunuz mu kayboldu?
Oğlumuz dediğine bakma. Köpekten bahsediyor.
Ha.
Açayım mı sana bir tane?
Yok sağ ol dedim ya, ağzıma sürmem.
Ama baksana benim güzel oğluşum. Minnoşum.
Ege.
Fifi miydi adı?
Evet hemşirem Fifi. Ne kadar güzel değil mi benim oğluşum?
Ha maşallah. Çok güzel. Fifi mi? Fifi. Ne yiyor bunlar?
Tavşan falan herhalde.
Güzel mi?
Harika.
Ha Fifi.
O ne ya? <laughs> Köpek adı gibi. Ver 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 ver.
Ay ne oldu? Başına güneş mi geçti acaba senin?
Yediğiniz bir şey mi dokundu yoksa?
Hey! Hey! Allah Fifi!
Fifi! Oğluşum!
Ege yeter artık ya.
Ya ne kalpsiz adamsın sen be!
Fifi!
Fifi!